Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an oturduğum evden taşınacak olmam nedeniyle bir hafta on gün kadar video atamayabilirim. Hem bunu paylaşmak hem de şu anki kuşlarım hakkındaki son durumu sizlerle paylaşmak istedim. Biraz daha yaklaşalım kafeslere. En sevdiğim ve en geveze kuşum Çiko. Konuşmalarını ve ne kadar tatlı bir kuş olduğunu biliyorsunuz zaten. Burada arkadaştan aldığım Figo var. Tabii bunun eşi Dino şu an yuvalıkta. Yavruları kafesten ayırdıktan sonra tekrar çiftleştiler ve şu an yeni yavru hazırlığındalar. Şimdi Dino ve Figo'nun yavrularına geçelim. Bunlar da henüz isim koymadığım dört kardeş. Hepsi de çok tatlı, çok hareketli, aktif. Hepsi de ele alışkın. Yavaş yavaş yem kırmayı da öğrendiler. Sürekli kafes dışına çıkmak ve uçmak istiyorlar. Diğerleri dinlenme ve temizlenme durumunda ama bu kuşumuz sürekli hiperaktif. Hepsi kendini sevdiriyor, yanaklarını kaşıtıyor. Çok tatlılar. Ve son kuşum Bıcırık. Dino ile Figo'nun yavrularından erkek olan bir tanesiyle Bıcırık'ı eşleştirmeyi düşünüyorum. Tabii bunun için önümüzde biraz zaman var. Yeni eve taşındıktan sonra farklı kafesler alarak e, son durumun nasıl olduğuna dair tekrar bir video paylaşmayı düşünüyorum. Şimdilik aktarmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Ev taşınma işi bittikten sonra, yeni düzenimize geçtikten sonra tekrar sizlere paylaşarak kuşlarımızın son durumu hakkında bilgi vereceğim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.